Budur.
Küfürdür, haksızlıktır. O onun adı o şahıs değil. O büyük Atatürk.
Silahınız budur.
Büyük devrimci önder Atatürk.
Ben öyle demedim. Şahısların menfaatinden vatanın menfaati üstündür dedim.
Atatürk'ün menfaati vatanın menfaatıdır.
Mugalata yapma. Seni bilirim nasıl mugalatacı olduğunu.
Atatürk gibi bir devrimci önderimiz olmasaydı vatanı Vahdettinlerin, Damat Ferit Paşaların, İngilizlerin, Fransızların eline veriyorduk.
kırk yıldır bu piyasadayız. Seni bilirim. Senden tarih öğrenecek değiliz. Senin kaç yüzün var? Marksist yüzün var, Maocu yüzün var. Şimdi ulusalcı yüzün var. Hangi yüzüne hitap edeyim?
Hayır, benim bir tane yüzüm var. Ben bilimsel sosyalistim.
Seni bu millet çok iyi tanıyor.
Marx, Marx büyük bir devrimcidir. Mao çok büyük bir devrimcidir.
Bırak sen tarihi muhakeme etmeyi. Şurada on dakikadır konu, yarım saattir konuşuyorsun, otuz tane yanlış söyledin.
Bak, Mao çok büyük bir devrimcidir. Marx da büyük bir devrimcidir. Atatürk'ü sevmeyen adam Mao'yu da sevmez. Mao'yu sevecek birikimi olmayan adam Atatürk'ü de sevemez.
Sen komünistleri bölmek için ajansın.
Bunlar aa,
Komünistlerin arasına girmiş.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
bunu sen şimdi
Şimdi bir dakika
Maocu,
bunların hesabını sen
Kadir Bey, bir dakika.
Marksçı diye
Kadir Bey,
bunların
kavgaya
Kadir Bey bir
hesabını ey Atatürk
tutuşturmuş
dakika.
düşmanı, bu
solcuları bir adamsın.
Bir dakika Kadir Bey'i bir keselim, tekrar
sözlerinin hesabını
Seni çok iyi biliriz.
keselim.
mahkeme önünde vereceksin.
Bir dakika.
Sen tarihi anlatmayı
Sen bunun
Bir dakika.
bırak.
hesabını sen şimdi
Onu
Kad
Atatürk bak, ama bu sana
tarihçilere bırak. Senin tarih için bir
Kadir Bey'in sesini kesin
yakıştı.
makalen bile yok.
çocuklar.
Atatürk'e saldıran adamın bana saldırması çok e, doğrudur.
Evet. Evet, hemen hemen müdahale edelim.
E, nasıl Atatürk'e düşmansın, bana da düşman olacaksın.
Hemen müdahale. Yani burada
Senin düşmanlığından ben büyük mutluluk duydum.
Doğu Bey bir dakika.
Eğer sen bana hürmetkar davransaydın ben şimdi bu gece uyuyamayacaktım. Çok rahat uyuyabileceğim.
Doğu Bey ben de müdahale edeyim.
Senin gibi insanların bir de e,
Bir, burada kimseye hakaret ettirmemeye çalışıyoruz. Yani programda olmayanlara da olanlara da hakaret.
yok hakaret edemez. Bu kim bana hakaret etsin?
Evet. Evet.
Onun o, o benim onun attığı hakaret benim pabucum.